Merhaba, merhaba, merhaba sevgili M E F ailesi. Bu hafta da karşınızda farklı bir egzersiz planıyla karşınızdayız. Bu hafta elin, evimizde bulunan e, atık materyallerden oluşturduğumuz bir oyunla sizlerle karşınızda olacağız. Nedir bu materyaller? Herkesin evinde bulunan bir takım işte gazeteler, dergiler veya boş kağıtlar, kullanmadığınız kağıtları kullanarak bu egzersizleri yapacağız. Nasıl yapacağız? Ee, öncelikle böyle halkalar oluşturacağız. Sonra yine e, kağıtlardan bir tane top oluşturup kenarlarını iyice bantlayıp top yapacağız. Ardından da oyunumuzu başlatacağız. Bir de böyle küçük kağıtlarımız olacak, hareketlerimizi yazacağımız. Birazdan bunların nasıl yapıldığını sizlerle paylaşacağım. Evet, gazetemizi böyle tek sayfa halinde kesiyoruz ve yavaş yavaş katlamaya başlıyoruz. Bu şekilde sonuna kadar katlayacağız. Siz isterseniz makasla kesebilirsiniz, isterseniz elinizle de kesebilirsiniz. Sonra bunları bu şekilde oluşturduktan sonra ben üçe katladım. Şöyle birer santimlik eninde bir yapı oluşturuyorum. Şimdi bunu önce, önceden kestim ben. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Bantla, koli bandı vardı bende. Sizde normal bant da olabilir. Önce ortasını şu şekilde bantlıyorum ki diğer taraflarını yaparken açılmasın diye. Sonra bunu iki ucunu birleştiriyorum. İki ucunu birleştirdikten sonra da diğer bandımla bu şekilde bantlıyorum iki ucunu birleştirdiğim yeri. Ve sonra şöyle kenarlarını şu şekilde sıkıyorum ve böyle bir halka oluşturuyorum. Halkamdan sonra yine kenarda bir tane daha benim gazetem var. Top yapacağız. Top yapacağız. Topumuzu da çok basit buruşturuyorum bu şekilde. İsterseniz evinizde masa tenisi topu varsa ondan da faydalanabilirsiniz. Ben tamamen geri dönüşümden olsun diye böyle bir egzersiz yaptım. Ve e, yine bantlarımla her tarafına bu oluşturduğum topu bantlıyorum.
Şu şekilde tamamen bir yuvarlak olmasını sağlamaya çalışmam gerekiyor. Küçük bant kullanmadım ki hani bu biraz daha kolay olabilir. Daha geniş olduğu için. Siz de evinizde bunları yaparak çok güzel bir egzersiz yapacaksınız bu hafta. Evet, kesiyorum. Çok güzel bir topa sahip oldum. Şimdi oyunumuza geçebiliriz. Evet, şimdi ben bu şekilde on beş tane halka yaptım ve bir tane top yapmıştım. Bir de küçük kağıtlara ihtiyacımız olacaktı. Bu küçük kağıtlara bu şekilde hareketler yazıyorum. İstediğim hareketi yazabilirim. Ben on beş tane farklı hareket yaptım. Bu hareketlerle şimdi hem oyun oynayacağız hem egzersizimizi bugün bu şekilde tamamlayacağız. Nasıl yapacağız? Şimdi iki tane su şişesini başlangıç yeri olarak belirliyorum. Elimdeki topu herhangi bir işaretin içine denk gelmesini sağlıyorum. Denk gelmedi, tekrar alıp
Geriye doğru gidiyorum. Atışımı yapıyorum. Yine denk gelmedi. Yine alıyorum, hızlı hızlı yerine gidiyorum. Bu arada da egzersiz yapmış oluyorsunuz. Bir tanesine yine denk gelmedi. Yine koşarak gidiyorum. Bakalım. Yine denk gelmedi. Yine koşarak gidiyorum. Bu bir olacak. Çok zor bir oyun ama çok da eğlenceli. Evet, bir tanesine gitti. Bakalım hangi
hareketimizmiş. on tane tekme atacağız. bir ve iki, üç, dört, beş. Diğer bacağımla. bir, iki, üç, dört ve beş. Hemen yaptıktan sonra alıyorum ve bunu bırakıyorum. Tekrar denemeye devam ediyorum.
Olmadı. Koştum. Ah. Tekrar. Aldım. Koştum. Aldım. Koştum. Koştum. Kolay değil. Zor ama eğlenceli bir oyun. Koştum. Evet. Ah,
Oyun bu şekilde sürekli atarak her dairenin içinde hangi egzersizler varsa onları tamamlıyoruz. Bu hafta bu şekilde keyifli bir oyunla size video çekmek istedik. İnşallah zevk alırsınız. Öpüyoruz sizi. Hoşça kalın.